Arkadaşlar merhaba. Ceza hukukunu topluma yaymamız gerekiyor. Daha demokratik bir hukuk devleti olmamız için, suç oranını azaltmamız için, suçların cezasız kalmaması için toplumun ceza adalet sistemine entegre olması ve ceza adalet sistemine katkı sunması gerekiyor. Bunun için özellikle bir suçun tanığı olduğunuzda suçu ihbar etmeniz gerekiyor. Bir suçun mağduru olduğunuzda, yani suçtan zarar gördüğünüzde de şikayette bulunmanız gerekiyor. Unutmayın, cezasız kalan her suç tekrar eder, yeni suçlar üretir. O yüzden lütfen bir suçun mağduru olduğunuzda şikayet hakkınızı kullanın veya bir suçun tanığı olduğunuzda ihbarda bulunun ki failler cezasız kalmasın, yeni suçlar işlemesinler. Ben ihbar ve şikayetin nasıl yapılacağına ilişkin kısa bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle suça ilişkin ihbar veya şikayet Cumhuriyet Başsavcılığına veya kolluk makamlarına yapılabilir. Kolluk makamları kentte polis, kırsalda ise jandarmadır. Valilik veya kaymakamlığa ya da mahkeme yapılan ihbar veya şikayet ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına derhal gönderilir. Yurt dışında işlenip ülkede takibi gerektiren suçlar hakkında Türkiye'nin elçilik veya konsolosluklarına da ihbar veya şikayette bulunulabilir. Bir kamu görevinin yürütülmesiyle bağlantılı olarak işlendiği iddia edilen bir suç nedeniyle ilgili kurum ve kuruluş idaresine yapılan ihbar veya şikayet gecikmeksizin Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilir. İhbar veya şikayet yazılı veya tutanağa geçirmek üzere sözlü olarak yapılabilir. İhbar ve şikayet konusu fiilin suç oluşturmadığının herhangi bir araştırma yapılmasını gerektirmeksizin açıkça anlaşılması veya ihbar ve şikayetin soyut ve genel nitelikte olması durumunda soruşturma yapılmasına yer olmadığına karar verilir. Arkadaşlar, Cumhuriyet Savcısı soruşturma kapsamında iki karar verebiliyor temel olarak. Bir, soruşturma yer olmadığı kararı, iki, kovuşturma yer olmadığı kararı. Bunlar takipsizlik kararları. Onun dışında iddianame, görevsizlik, yetkisizlik kararları verebiliyor. Ancak lekelenmeme hakkı kapsamında insanların suç işlediğine ilişkin kesin, inandırıcı ve makul bir şüphe olmaması durumlarında soruşturma yer olmadığı karar verilmesi gerekiyor. Bu tarz durumlarda kişi şüpheli sıfatı almıyor. Soruşturma yapılmasına yer olmadığı dair karar ihbarda bulunana veya şikayetçiye bildiriliyor. O da itiraza tabi bir karar. İtiraz edilebiliyor. Ancak Şüphelinin ifadesi alınmadığı için şüpheli bu ihbardan etkilenmemiş oluyor ve masumiyet karinesi kapsamında şüpheli korunmuş oluyor. Şikayete tabi suçlarda şikayetten vazgeçme halinde bu soruşturma aşamasında veya kovuşturma aşamasında karar kesinleşinceye kadar dava düşüyor. Ancak resen takibi gerektiren suçlarda şikayetten vazgeçilse bile dava düşmez. Örneğin hakaret şikayete tabi bir suç. Ancak kamu görevlisine hakaret şikayete tabi bir suç değil. Kamu görevlisine hakaret ettiğinizde müşteki kamu görevlisi şikayetten vazgeçse bile dava düşmüyor. Herkese iyi günler.